Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Enbiya suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yeşfa'ûne illa limen irtadâ ve hum min haşyetihi müşfikûn. Ya'lemu ma beyne eydihim. O Allah ki kullarının neler yaptığını, neler yapacağını, o gün yaşadıkları gün ne işle, işlediklerini ve ileriki günlerde neler işleyeceklerini, amel olarak, söz olarak hangi amelleri ve sözleri gerçekleştireceklerini bilir. Dün sabah bununla ilgili biraz konuştuk. وَمَا خَلْفَهُمْ, hayatlarının geri kalan kısmında neler yapacaklarını bilir veya geçmişte neler yaptıklarını Allah bilir. Bilmiştir, kayda almıştır. وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى. Onlar, bunlar kimler olabilir? Melekler, e, tabi Allah'ın peygamberleri, resulleri, Allah'ın yaratmış olduğu beşer. Hepsi bunun içerisine girebilir. وَلَا يَشْفَعُونَ, şefaat etmezler. İlla limen irtadâ. Allah'ın razı olduk, olduğu kişiler hariç. Allah'ın razı olduğu, şefaat edilmesine müsaade ettiği, bu kul için şefaatçi olabilirsin diyerek razılığını, rızalığını gösterdiği kullar için diğer kullar şefaat ederler, edebilirler.
Bu konuda e, günümüzde yanlış bir anlayış vardır. E, şunlar şunlar bizim şefaatçilerimizdir, muhakkak ki şefaat edecekler düşüncesi vardır. Şefaat etme arzusu Allah'ın e, seçkin kullarında muhakkak o kulların sevdiği, e, merhamet ettiği diğer kullara yönelik olarak olacaktır. Ancak şefaat eden de, şefaat edilen de Allah'ın rızasına e, uygun olarak bunu yapacaklardır. Şefaat eden, etmek isteyen kişi, şefaat etmek istediği kişiyi beyan ettiğinde, burada Allah'ın rızalığı aranacaktır. Allah müsaade ederse, razı olursa bu şefaat gerçekleşecektir. Şefaat ne demektir? Şefaat, bir kulun başka bir kulun affedilmesi için Allah'a yalvarmasıdır. Allah'ım şu kulunu affet. O kulunun eksikleri var, ancak iyilikleri de var. Ben bu kulunun af edilerek cennete girmesini istiyorum. Razı olursan, rıza gösterirsen, benim böyle bir talebim var. Bu talebimi gerçekleştir der. Allah da onun talebini duruma göre gerçekleştirir veya gerçekleştirmez. O insanın ameline göre, durumuna göre hareket eder. Eğer o insan Allah'a ortak koşmadıysa, birçok salih ameli var ama hatalı durumları da var. Biraz desteğe ihtiyacı var. Aslında fena bir insan değil. Aslında Allah da onu bir vesileyle, bir sebep görerek e, bir sebep bularak affetme taraftarı. Böyle bir durumda diğer kulun, o kulun affedilmesi için talepte bulunması, yani şefaat etmek istemesi, Allah'ın da aramış olduğu bir vesile, bir araç, bir sebep oluyor ve Allahu Teala tamam kulum, senin talebin doğrultusunda bu kulumu ben af ediyorum, sen razı ol, hoşnut ol diyerek bu af edilme olayını gerçekleştirir. Cennete giden bazı kullar şöyle derler: Allah'ım biz cennete gidiyoruz. Sana hamdolsun. Bize böyle büyük bir nimeti, mükafatı bahşeyledin. Ancak dünyada sevdiğim eşim vardı, eksiği var, giremiyor. Dünyadayken beni doğuran, beni emziren, bana çok yardım eden bir annem var. Şu anda giremiyor. Dünyadayken benim yetişmemde, terbiyemde, eğitimimde, geçimimde bana çok destek olan bir babam var. Görüyorum, cennete giremiyor şu anda. Ya Rabbi, onsuz cennetteki huzurum eksik olacaktır. Aklım onlarda kalacaktır. Hatırım ee, çok güzel olmayacaktır. Ee, onsuz, onlarsız gidersem cennete, aklım geride kalacaktır. Ya Rabbi, cennetteki huzurumun, nimetimin, sevincimin artması, tam olması, tam manasıyla olması için, aklımın kimsede kalmaması için şu kişilerin de cennete girmesini istiyorum der. İşte bu şefaat etme tale- girişimidir, talebidir. Allah Azze ve Celle o kulunun cennette daha fazla rahat edebilmesi, daha fazla mutlu, huzurlu bir hayat sürebilmesi için o kulunun o hatırını güder, Eğer ortada aşırı bir uzaklık, aşırı bir şer, aşırı bir günah yoksa, şirk günahı yoksa ve o insanların amelleri, günahları ve sevapları birbirine yakın ancak günahları biraz geçmiş durumdaysa rahmeti gereği buna müsaade eder. Peygamberimizin bütün ümmeti için yapacak olduğu, yapmak istediği, yapacağını bize bildirdiği bir şefaat vardır ki ona büyük şefaat denir. Şefaat-ı uzma. Büyük şefaat. Allahu Teala ona yedi kez, yedi sınıf insana şefaat etme e, yetkisini verecektir. Çünkü onun hatırı Allah indinde büyüktür. Bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Yedi sınıf insana yedi kez şefaat edeceğini, Allah'ın buna müsaade edeceğini bize bildiriyor. Hadislerde uzayan kıyamet saatinin yine Peygamberimizin talebiyle, yani şefaatiyle sona ereceği, mahkemenin kurulacağı, cennetliklerin cennete, cehennemliklerin cehenneme gitmesi için herkes hakkında hüküm verilecek olan büyük mahkemenin kurulması gerçekleşecektir. O da yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla olacaktır. Rivayetlere göre elli bin sene süren korku dolu bekleyiş, mahşer, büyük toplantı bekleyişi elli bin sene süreceği ifade edilen korku dolu, zorluk dolu, üzüntü, keder, endişe dolu elli bin sene e, süren o zaman diliminin bitirilerek Allah'ın kulları için büyük mahkemeyi kurması yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin secdeye varıp ağlaması ve bunu talep etmesiyle gerçekleşecektir. Bu elli bin sene zor, çok zor senelerdir. Bu elli bin sene kimisinin e, ter, terden oluşan su, suyun ökçesine kadar ulaştığı, dizine kadar ulaştığı bazıları için, bazıları için uyluğuna kadar, bazıları için göbeğine kadar, bazıları için boğazına kadar, bazıları için çenesine kadar ağzına dolacak şekilde bir ter denizi olacağı, dört taraftan tehlikenin her an gelebileceği korkusunun, endişesinin olacağı, güneşin bir mil kadar yaklaşıp insanları e, adeta eriteceği, o zorluk dolu günler, elli bin sene süren o miktar zaman dilimi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla, yalvarışıyla sona erecek ve büyük mahkeme kurulacaktır. Büyük mahkeme kurulduktan sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin insanların, ümmetinin çoğunun cennete girmesi için şefaat talebi olacağı ve buna da Allah'ın müsaade edeceği ifade edilmektedir. Başka bir rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme o mahşer günleri, mahşer günleri elli bin sene süren mahşer gününde verilen bir Kevser havuzu vardır. Bu Kevser havuzuna Peygamberimiz havuzun başında durur ve elinde bir asa ile ümmetini oraya çağırır. Gelin buradan su için, yandınız susuzluktan. Herkes yanmıştır susuzluktan tabi. Oradan bir yudum su içmek muradındalar. Gelirler, oradan su içerler. Ancak bazı görevli melekler havuzun etrafında e, bazı Peygamberimizin ümmetinden olan bazılarını geri çevirdikleri görülür ki, Peygamberimiz neden öyle yapıyorsunuz ey melekler? Onlar benim ashabımdan, onlar benim e, ümmetimden, onları geri çevirmeyin dediğinde, ya Muhammed sen bilmiyorsun, senden sonra onlar senin yolundan saptılar. Senin yolundan saptılar. Senin ümmetin olmaktan çıktılar. O yüzden onlar senin havz-ı kereminden içemezler diye cevap verdiklerinde Peygamberimiz, öyleyse uzak olun. Niye yolumdan çıktınız? Niye sünnetimi terk ettiniz? Niye Kur'an'ın ve sünnetin izinden gitmediniz de başka yerlere saptınız, dine yeni şeyler soktunuz, saptınız, saptırdınız? Dolayısıyla şimdi bu havuzdan siz içme hakkını kaybetmiş oldunuz diyecek ve meleklerin e, onları geri çevirme olayını da bu şekilde kabul etmiş olacak. Ayeti bitirelim, vakit yine hızlı bir şekilde geçti. Tamam oldu. وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ. Ee, bu kullar Allah korkusundan öyle bir hal içerisindedirler ki Allah'tan şefkat beklentisiyle, ürpertiyle beraber şefkat ya Rabbi, şefkat et ya Rabbi, rahmet et ya Rabbi duasıyla, e, niyazıyla, biraz da azabından, azarlamasından korkarak, ürperek, e, mahcubiyet duygusu içerisinde sürekli bir şekilde Allah'ın rahmetini isterler. Müşfik, şefkat talep eden e, manasındadır. E, dolayısıyla şefkat talep eden bu insanlar aynı zamanda e, başkaları için şefaat etme talebini gerçekleştirecek, yapacak olan insanlardır. Yani şefaat etme yetkisi kendisine verilmiş olacak olan, verilecek olan o insanların halinden bahsediyor Allahu Teala. Müşfikler, yani korku içerisinde umarak biraz da Allah'tan rahmet beklentisi, duası, niyazı içerisinde e, olacaklar o insanlar. Yani çok rahat olmayacaklar. Onlar da bir korku ürperti ama rahmet beklentisi daha fazla. Allah'tan rahmet, af, mağfiret beklentisi, Allah'tan bir e, kıymet görme, değer görme e, övgü işitme e, duygusu, düşüncesi daha fazla ağır basan insanlar olacaklar. Allah-u Teala cümlemizi şefaat eden ve edilen insanlardan eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebi.